Aiuto!
Stai calmo.
Avustralyalı Matteo Mariotti büyükbabasının ölüm haberini aldıktan sonra denize girdi. Mariotti yüzerken dev bir köpek balığı saldırısına uğradı. Köpek balığı saldırıyı videoya alan genç adamın bacağını kopardı. O anı anlatan Matteo saldırı anında öleceğini düşündüğünü belirtti. Avustralyalı 20 yaşındaki Matteo Mariotti isimli genç, büyükbabasının ölüm haberini aldıktan sonra kafasını toparlamak için denize girdi. Mariotti denizde yüzerken dev bir köpek balığı gördü. Balığın videosunu çekmek isterken köpek balığı genç adamı bacağından tutup kendisini suya çekti. Köpek balığının bacağını kopardığı ve denizin bir anda kırmızıya boyanmasına yol açan saldırı ile ilgili konuşan Matteo, "Bu videoyu saldırıya uğrarken çektim. Video çekerek bacağıma veda etmek istedim. Kesinlikle öleceğimi düşündüm." dedi. Matteo şöyle devam etti: "Cuma günü saat 16:30'du ve büyük babam Giovanni'nin öldüğünü yeni öğrenmiştim. Rahatlamaya ihtiyacım vardı ve kıyıdan çok uzak olmayan bir yerde yüzmeyi düşündüm. Köpek balığı yakalamak için küçük bir kamera çektim ama birkaç adım sonra ayağımda korkunç bir ağrı hissettim."